Sayın Valim, bugün çocuklar için tekne orucu etkinliği düzenlendi.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bugün tabi Ramazan'ın 20. günü. Tabi Ramazan'da daha fazla büyüklerimizle ilgili etkinliklerimiz oluyordu. Bugün özel bir etkinlik yapalım diye düşündük. Çocuklarımızı çağırdık. Bugün misafirlerimiz çocuklarımız. İnşallah çocuklarımız, 360'a yakın çocuğumuz şu an burada. Amacımız çocuklarımıza bu tekne orucunun ne olduğunu onlarla tanıtmak, kaynaşmak, birlikte olmak, beraber olmak. Diğer çocuklarımızla tanışsınlar. Anneleri burada, babaları burada şu an onlarla hep beraber inşallah bir tekne orucuna şahitlik edeceğiz çocuklarımızın. Hayırlı olmasını diliyorum. Bugünü bu çocuklarımıza ayırdım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Acıktık mı? Çok mu?
Menüler hazır. Bunlar evden de getirmiş. Poğaça da getirmişsiniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Oruçlarınızı Allah kabul etsin. Amin. Değil mi?
Tabii.
Söyleyebilirsin. Amin. Amin.